T V Bolu nokta com,
Kartalkaya'ya.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle nasıl geçiyor? Erasmus tatiline geldiniz.
Vallahi hani Dominik'ten döndüm, bulabildiğim en soğuk yere kaçtım direkt. Hani hemen kar ve buz. <laughs> Çok da iyi geldi. Güzel memleketimin güzel dağları. Eşi benzeri yok, evet.
Ee, nasıl kayaklarınız?
Çok iyi. Yani çocukluğumda çok yapıyordum. Herhalde bir on on beş senedir kaymamıştım. Ondan sonra benim ufaklığı başlatmak istedik. Bir kar tatili yapalım dedik. Benim soğuk bir yere gitmeye ihtiyacım vardı. Çok isabet oldu.
Dominik'ten sonra şoklandınız bir yandan da.
Evet evet hemen anında at, kara attım kendimi. <laughs>
Evet. Nasıl buluyorsunuz Kartalkaya'yı genel olarak değerlendirirsek?
Ya çok güzel, ben çok seviyorum. Bolu'nun dağlarını çok seviyorum bir kere. Yani buradan Karadeniz'e kadar e, dünyanın en çeşitli ormanlarından birisi bu bölge. yüz seksen yedi çeşit ağaç aynı bölgede yetişiyor. E, doğal yaşamı inanılmaz zengin. E, ya Kartalkaya'ya ilk defa geliyorum ben ama daha önce Bolu'da çok gezdim. Hani kamp yaptık. Çok sevdiğim bölgeler.
Her zaman bekleriz o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. Size de teşekkür ederim.
Cemal Bey, yeni bir proje var mı acaba? Yakın dönemde hayata geçecek.
Bilmiyorum valla, Survivor'dan döndüğümden beri daha telefonları açmadım. Hani bir eşim arayınca açıyorum, bir annem arayınca açıyorum. Ondan sonra herhalde bir hafta sonra cevaplamaya başlarım. <laughs> Bakacağım. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ
T V Bolu nokta com.